İklim çok güzel bir tırnakçı açılmış. Gidelim mi birlikte? Hadi gidelim. Elimi tut. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Biz tırnak yaptırmak istiyoruz da.
Tabii ki de en meşhur yere geldiniz değil mi?
Evet. Barbie'li mi?
Alptuğ, Alptuğ Bey ne istiyormuş? Sor bakayım hanımefendi.
Barbie'li mi Elsa'yı mı?
Bir bakabilir miyiz tırnaklar önce?
Hmm.
El salı.
Elsa'yı.
Tamam bakalım el salıya.
Bir de Barbie var.
Hmm.
Bir de Barbie mi?
Hangisi?
Bakalım. Hmm, bir dakika İklim seçecek.
Hangisi?
Aa bak simli şeyler de var bir dakika.
Hangisi? Barbie'li mi? Elsa. Tamam.
Evet, hemen hallediyoruz.
Hadi.
Aa bu simler de ne kadar güzelmiş.
Gel.
O simler.
Mavi sim var, sarı sim var.
Evet.
Böyle bu petrol mavisi mi?
Evet.
Ben minnacık tırnak var.
Bir de pembe.
Evet. Gel bakalım hanımefendi tırnaklarınızı yapalım.
Evet.
Şöyle elinizi bana verin. Hmm.
Hı.
Bakalım.
Keşke bana tarif edeydiniz bu nasıl yapıldığını. Aa, bu çok yakıştı galiba.
Çok güzel oldu.
Evet. Bir de şunu yapalım.
Ama göremiyorum ki çok el var.
Belki.
Alptuğ Bey, lütfen yardımcı olun.
Tamam. Ben yardımcı oluyorum.
Bakalım buradan takalım.
Ama bir bakayım.
Hmm.
Bir bakayım Elsa tırnağına.
Ne
Hmm.
Ay çok tatlı.
Oo.
Ben de taktım.
Sen de mi taktın?
Hı.
Aa, bu pembe tırnakları da biz yapmıştık galiba, doğru mu?
Evet evet onları da siz yapmıştınız.
Evet çünkü bu bizden başka hiçbir yerde yapılmıyor da. O bizim meşhur simli tırnaklarımızdır. Ve herkes tarafından çok beğenir.
Şunu da tak. Şunu da ben taktım.
Oo. Hanımefendi sonuçta siz müşterisiniz. Benim takmam. Alptuğ Bey onu onu mu yapıyoruz Alptuğ Bey?
Bakalım.
Alptuğ Bey tırnağı döşediniz Alptuğ Bey.
Hı.
Ha, diğer elinizi de verin hanımefendi. Şimdi size diğer elinizi de diğerlerinden koyalım.
Yabancı.
Getirin bakalım.
Ben de oyuncağımı
Hmm.
Ay çok tatlı.
diyeceğim şimdi.
Bu Anna mı?
Hayır. Adam.
Bu Anna değil mi anneciğim?
Adamı.
Ha erkek prens olanı pardon tamam. Bak şöyle daha yakından göstereyim.
Hı hı. Bakalım buraya. Bunu da buraya takalım. Evet. Çok güzel oldu hanımefendi. Bence çok yakıştı yani.
Diğer iki parmağına da takacaksınız değil mi?
Şimdi baksana. İşte geldim roketimle. İçinde de kimler vardı?
Evet. Bakalım bakalım.
Durun şöyle.
Evet hanımefendi.
Batman ve astronot vardı galiba.
Tırnaklarınız galiba hazır oldu.
Bunlara bakabilir miyim? Elini uzat.
Batman ve astronot var.
Ay çok güzel oldu.
Tamam.
Bakın.
Aa çok tatlı tamam.
Hı.
Şunları da düzeltelim.
Prenses gibi oldunuz.
Şu iki parmak öyle mi kalsın? Bir daha elini koyar mısın İklim?
Şunları da bir tane koyalım. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel bakalım küçük hanım. Ama bu simli yapışkanlıları verebilir mi acaba?
Ama simli de güzel duruyor. Pembe simli de güzel duruyor zaten.
Evet dokunmuyor.
Öyle de kalabilir değil mi İklim? Tekrar uzatır mısın?
Hı hı.
Şuraya uzat, şuraya koy.
Aman Allah'ım çok güzel oldu hanımefendi.
Beğendin mi? Memnun kaldın mı?
Biz bayıldık.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tırnaklarını göster.
Hoşça
Tırnaklarını da göster.
Ben de açılmış.